Evet, A grubu Avrupa Birliği ile ilgili düşüncelerini söyleyecek.
Grupça verdiğimiz karara göre biz Avrupa Birliği'ne katılmamalıyız. Çünkü Avrupa Birliği'ne katılınca bize yararları olacak ama zararları daha çok olacak. Mesela bazı örnekler vereyim. Ee, doğru düzgün meyve sebze yiyemeyeceğiz. Yediğimiz meyve sebze de çürüyüp hayatı olacak. Ee, Avrupa Birliği'nde yirmi yedi ülke var. yirmi yedisi de Hristiyan. Zaten bizi aralarına almak istemiyorlar. Ülkemizde zaten dünyanın yüzde altmış beşi boru Türkiye'den çıkmaktadır. Ama bizim teknolojimiz o boru çıkarmaya yetmiyor. Biz Avrupa Birliği'ne gidince onlar o boru çıkarıp işleyip tekrar bize satacaklar. Bizce Avrupa Birliği'ne katılmıyoruz.
Evet, A grubuyla düşüncesi uyuşan. Katılıyor musunuz?
Kesinlikle katılıyoruz hocam.
Evet, siz? Siz?
Kararsız kaldım.
Siz?
Katılmıyorum.
Evet. Sizi dinleyelim. Oğuz.
Ülkemizin ekonomik durumu nasıl düzelir? Ülkemizde fabrikalar, fabrikalar ve e, bazı iş yerleri kapanmaktadır. Buna ekonomik kriz, ekonomik krizden olmuştur. Bunu, bunu düzeltmek için e, başta eğitimden düzeltmemiz lazımdır. Eğitimi kökten çözerek üniversiteye kadar hiçbir boş lise kalmamalı. Hiçbir boş lise kalmamalı. E, ve o, o çocuklar büyüdüğünde fabrikalar açıp, fabrika açıp o işçi alabilir ve ekonomik durumumuz düzelir.
Evet, C grubuna katılıyor muyuz?
Katılıyoruz hocam.
Evet, siz? Katılıyorsunuz. Siz?
Kararsız kaldım.
Kararsız kaldınız. Evet, sizi dinleyelim bakalım.
Terörizmi grupça aldığımız kararlara göre terörizmi sonlandırmamız gerek. Onlara silahla, silahla değil onlarla iyi bir anlaşma yapmamız lazım. Grupça kararımız budur.
Evet, katılıyor muyuz?
Hocam kesinlikle katılıyoruz.
Kesinlikle şiddetle kınıyoruz.
Evet, sizi dinleyelim son olarak.
Ülkemizin eğitim durumu nasıl düzeltilir? Ülkemizin eğitim durumu çok düşük bir seviyede. Doğudaki kız çocuklarını okutmuyorlar, sadece erkek çocuklarını okutturuyorlar. Töre cinayetleri oluyor. O okuma yaşındaki çocuklar erken yaşta evlendiriliyor. Bunları düzeltmek için oraya oradaki babalara, ailelere bir ceza kanunu uygulanmalı. Ço- okula gö- kız çocuklarını okula göndermeyen ailelere belli bir miktar para veyahut da mal Mal cezası uygulanmalı. Bunlar için yeni okullar açmalıyız. Ve zaten okullarımız ücretsiz olduğu için onların okutmalarını diliyoruz.
Evet, katılıyor muyuz? Katılıyoruz. Siz?
Kesinlikle katılmıyoruz.
Evet. Siz? Siz?
Kesinlikle ve kesinlikle katılıyoruz.
Evet.